"Ah, hayır. Yine mi bu lanet olası yastık?" diye bağırdı Finn, suratına çarpan devasa, tavus kuşu tüylü bir yastığın hışmıyla geriye doğru savrulurken. Bulutun kenarından santimlerle kurtuldu. "Dikkatli ol Finn, bu tüy savaşçısı unvanını bedavaya almadım," diye sırıttı karşısındaki minik, pembe yastığı savuran Max. Gözleri kamaştıran bir parıltıyla aniden ortaya çıkan üçüncü bir figür, elinde elektrikli bir süpürgeyle süzüldü. "Kesin şunu, bütün bulut tozu yerlere saçılıyor," diye cırladı temizlik hastası Chloe. Finn, paniklemiş bir halde, "Süper elektrik süpürgeni bize doğrultma Chloe, bu haksızlık," diye yalvardı. Max, "Belki de artık şövalye kılıcı yastığımı denemeliyim," diye mırıldandı, yastığı iki eliyle sıkıca kavrarken. Chloe, "Sen de mi Max, o yastık içindeki visko dolgu alerjimi tetikliyor," diye feryat etti. Tam o sırada bulut arenanın ortasındaki devasa bir dondurma külahı şeklindeki totem, beklenmedik bir şekilde titredi ve altından sakallı, pijamalı bir cüce fırladı. "Yeter artık! Bütün bu karmaşa yüzünden yorgunluktan uyuyakaldım." Finn ve Max birbirlerine baktılar. "Yeni bir kostüm mü bu?" Cüce, elindeki yastığı havaya fırlattı. "Bu bir kostüm değil. Bu, kayıp efsanevi horlama yastığı. Şimdi hepiniz mışıl mışıl uyuyacaksınız." Yastık patladı. Her tarafı renkli, mis kokulu uyku tozu kapladı. Max, yorgunlukla gözlerini ovalayarak, "Bekle, horlama yastığımı. Ama biz bir brawler oyundaydık." Finn son gücüyle sırıttı. "Sanırım bu sefer hepimiz knockout olduk." Bu maceranın ilham kaynağı Knock and Pillow oyunudur. Oyunun linki açıklamada, indirmeden hemen şimdi oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler, görüşürüz.